Ne haber işte? Harika bana kalın dinamikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir oyundayız arkadaşlar. Bugün Panda ile birlikte kedi kovalamaya çalışacağız. Kedi yakalamaya çalışacağız. Nasıl bir oyundayız hemen anlatayım. Burada bir tane kadın var arkadaşlar. Cat Lady. Onun kedileri kayboldu ve çok üzgün. Ağlıyor. Bize diyor ki benim kedilerimi bulabilir misiniz? Dostum ayıpsın dostum. Kedi aramak bizim işimiz. <laughs> Arkadaşlar bugün çok acayip bir oyundayız. Kedi arayacağız. Bölüm bölüm etap etap. Buralara böyle saklanmış kediler var. Onları bulacağız. Bana camdan kaçmışlar. Dostum kadına söyleyeyim dostum camı kapatsın. Söyle camı kapatsın. Bunları bulduktan sonra, kedileri bulduktan sonra bir sonraki bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Etap etap başlıyoruz. Hızlı bir şekilde başladık. Bu kedileri bulmamız lazım. Miyavlıyorlar ama bir yerden çıkacaklar. Umarım beğenmeyi, abone olmayı unutmazsınız. 9 tane bulmam lazım. Ben bir tane buldum. Dostum başardık dostum. <laughs> Daha bir tane bulduk. Daha 8 tane bulacağız. Dostum nasıl bulacağız? Gel. Dışarı çıkacağız. Seslerini duyuyorum. Hissedebiliyorum. Kedicikler. Pis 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 pis. Aa, bir tane kaydıran tepesinde. Yaramaz kedi kaydıraktan kayıyor. Bir tane de bak merdivenin orada. Gel bakayım ya. Miyav miyav miyav. Dostum pisi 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 kedi dostum neredesin? O nasıl bir kedi çağırmadır? Pisi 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 kedi dostum neredesin? Dostum sorma işte çağırdım. Bana güldürme. Arkadaşlar üçüncü kedimizi de bulduk. Aa, uykucu kedi çatıda. Ne yapıyor bu ya? <laughs> Horluyor ya. Sleeping cat. Bir tanesi burada. Aa, çok zor değilmiş. Haydi bakalım. Aa, gri kedi. Arkadaşlar kediler grileri çok tatlı oluyor. Aldın mı? Dostum dostum 4 tane var. Evet 4 tane kaldı. Dikkatli bir şekilde arayalım. Ağaçların tepesine bak. Kediler tırmanmaya bayılır. Bak bir tane orada. Bir tane daha buldum arkadaşlar. Güzel bir oyun. Yeni çıkmış. Bayağı bir güzel bir oyuna benziyor. Tree Cat. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi nasıl bulacağız var ya, kesin şimdiden sonra zorlaşacak. Aa dostum ben gördüm. Aferin, nasıl gördün? Heykel kedi. Değişik. Camdan kedi de o. Burada bir tane çim biçme aleti var. Aa burada taşmış. Aa, suyun içine gireceğiz galiba, gel. Arkadaşlar. Dalıyorum. Dostum nasıl? Dostum görüyor mu? Nerede dostum? Oo, arkadaşlar suyun içine girmiş. Bundan sonra bir tane kalacak. Balık yakalamış. Dostum oyun fena dostum. Arkadaşlar balık yakalamış. Bunu da bulduk. Aga sen ne yapıyorsun kedi, suyun ta dibine kadar dalmışsın. Nerelere gitmişsin? Şimdi son bir tane kaldı. Kesinlikle onu bulamayacağız. %100 eminim arkadaşlar. Hep en zoru en son olur.
Şimdi kesin takipçim görüyordur ve diyordur ki abi git gözlerini bir doktora göster. Dostum, dostum harbiden göremiyorum, yok dostum. Harbiden mi? Arkadaşlar. Saklanıyor, evin önünde gördük. Çatıya çıkıp buradan bak bak siyah kedi. Kara kedi. Vay ne kadar sinirli. Yakaladım. Found cat roof. Çatıdaki kediyi yakaladım. Bir sonraki bölüme geçtik arkadaşlar. Ve yeni etaptayız. Oo, oyun bayağı iyi. Şimdi buradakileri bulacağız. Burada 8 tane var panda. Dostum basit dostum. Pisi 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 pisi. Pisi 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 pisi. Kutunun içinde var panda. Yakaladım. Yakaladım yakaladım. Miau. Burada. Aa bak burada. Nasıl saklanmış? Kutular nasıl? Aldın mı? Dostum aldım dostum 2 tane. Gel bir tane de burada. Çukura düşmüş. Bir tane arkadaşlar tepede. Bu kara kediler de hep tepelerde geziyor. Bak arabanın altında bak bak şişenin arkasında ya Allah'ım. Bunu da buldum. 2 tane kaldı. 2 tane alınca kapı açılacak. Nasıl bulacağız? Dostum ne yapacağız? Gel. <laughs> Yandık. Nerede? Dostum pisi pisi neredesin? Pisi pisi. Kutunun arasında falan yok. Geçmiş olsun arkadaşlar. Bu sefer zor galiba. Oo, nerede? Dostum bunu nasıl buldun be dostum? Gel. Ben bulurum. Buldum. 8 8. Vay, bir sonraki bölüme geçtik arkadaşlar. Vay yakala çöp kutusunda. Dostum yakaladım dostum. Hadi. Güzel oyun. Ve bir sonraki bölüm sahil. Oo, 18 tane bulacağız. Suyun içinde de var. Bir tane burada var. Dostum suda mı? Aynen. Şimdi beach yani plajdayız. Plaj. Plajdaki kedileri yakalayacağız. 18 tane kedi. 17 tane kaldı. Bir tane burada. Ne haber kedicik? Pisi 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 pisi. Tepede var birkaç tane, gel. Bak. Kedi, kedi sandım değilmiş o. Burada bir tane var. Aa, iki tane var burada. 4, 5. Dostum, dostum bu iyiydi. Aynen gel. Şimdi aşağıya atlayalım mı? Dostum bence öbür tarafa gidelim. Kız aşağı atladı. Gel. Miau miau, neredesin miau? Miau bulamıyoruz. Burası bir sonraki kapı. 11 tane lazım panda. Dostum miyav dostum. Ya kediye miyav dostum diyor ya. Bu ne yapıyor? Bu nasıl bir kedi böyle? Kedi sen ne yapıyorsun kedi? Kedi.
Hiç güvenemiyorum. Tepelerde olabilir. Gel bir tane burada. VIP kapının önünde. Ay ne kadar tatlılar ya. Suyun içine dalacağız. Ay iki tane burada panda. Siyah kedi. Bir tane daha aşağıda var. Kara kediyi yakaladım seni. Bu ne yapıyor? Bu yine balık yakalamış. 12. Hadi 6 tane kaldı. Bu bölümü hızlı bitireceğiz hadi. Dostum 18 tane kedi bulduk. Kolay mı? <laughs> Kolay değil harbiden. Öbür tarafa doğru geçmemiz lazım bence. Çok güzel uyuyorlar ya. Arkadaşlar çok tatlılar ha. Bir tane daha. Oradaki deniz kabuğu. Bak arkanda ben hiç görmüyorum panda. Dostum nasıl görüyorsun ya? Bak burada. Yakaladım. 3 tane kaldı. Burada yok. Arkadaşlar kediye bakın nerede. Abi çok iyi ya. 2 tane var. Abi nereye çıkmış ya? Sen nereye çıkıyorsun ya? Tepede asılı kalmış. Arkadaşlar son bir tane de burada. Telefonuyla oynuyor. Yarım saat bunu görmemişiz. Diğer tarafa geçiyoruz. Uuu. Bir sonraki bölüm oyun bitmiyor. Aşağısı kedi kaynıyor arkadaşlar. Orası VIP ama bakın geçirmiyor oraya. VIP arena. VIP olursanız Robux'la tabii ki. Hemen oyun biter yani hızlıca bulabiliyorsunuz. Bir de radar var. Radar da kedilerin yerini gösteriyor. Şimdiye kadar hiç harcamadım Robux. Bakalım şimdiden sonra harcamam herhalde. Dostum şimdi yandık işte. Abi burası çok karanlık. Harbiden ben de bir şey göremiyorum. Nereye geldik? Şehre çıktık. Kedi şehri. Mağarada kesinlikle bir tane vardı ama görmedik arkadaşlar. Ben mağarada olduğunu düşünüyorum. Dostum varsa yandık. Harbiden kapkaranlık. Nasıl bulacağız? Bir tane burada. Bir tane burada. Etti 2. 14 tane var arkadaşlar. 12 tane bulmamız lazım. Ne yapıyorsunuz abi kediler? Robot kedi var burada. Bak bu büyük kediyi de yakalıyoruz. Panda robot kediyi de tıkla. He. Bu kediler ne çeviriyor arkadaşlar? Değişik şeyler yapmışlar harbiden. Server odası boş. Benim kesin gözümden bir tane kaçacak kedi eminim.
Bilgisayarla oynuyor. Dostum ne yapıyor bu dostum? Bilgisayar bozacak. Yakaladın mı onu? Dostum bastım. 5 tane yakaladım. Sende kaç tane var? Dostum 5 tane. Tamam gel. Pisi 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 neredesin? Buldum. Tenis oynuyorlar. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar resim mi yapıyor? Ne yapıyor ya bu kediler? Çılgın kediler. Beni mi çizmiş, kimi çizmiş anlamadım. Dostum sana benziyor. Aa, bir tane şurada. 9 oldu. Şuradaki çöp kutusunun içine bakalım. Evet, burada da var bir tane uyuyor. 10 etti 4. Bu bölüm hızlı bitecek galiba. Dostum gördün mü? Gördüm, gel. Sen bunu gördün mü? Dostum ben bunu demiştim zaten. Aa, ben bir tane de ağacın orada gördüm bak burada. 12. 2 tane kaldı. Arkadaşlar bir tanesi nereye çıkmış baksanıza. Tıklanmıyor buradan. Şuradan çıkacağız. 13, son bir tane kaldı. Eğer mağaranın içindeyse nasıl bulacağız ya? Dostum sana söyleyeyim yandık. Harbiden he. Bulamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar son kediyi bulamadık. Radar alacağım Robux'ta. Bulamadık harbiden. Dostum alacağım mı? Arkadaşlar 290 Robux veriyorum. Bulamadım çünkü. Bakalım radar cihazı nasıl çalışıyor. Mağarayı gösteriyor. Mağarada olduğuna %100 eminim zaten. Dostum mağara karanlık dostum, nasıl bulalım? Son kediyi zor yapmış. Bir dakika, burayı gösteriyor. Ay kediye bak nereye girmiş. Abi bunu nasıl bulacağız biz zaten? Dostum hayatta bulamazdık. Arkadaşlar 14'te 14 yaptık. Son bir kedi <laughs> Robux'ta yakaladım. Ama harbiden nereye girmiş gördünüz mü? Şimdi bir sonraki etaba geçiyoruz. Otomatik kaydetme var oyunda. Burayı bir sonraki bölümde yapmaya çalışacağım beğenirseniz. Tabi oyunu beğendiniz mi bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Bunları yakalayalım. 22 tane yakalayacağız burada. Bunların hepsini niye buraya koymuş? Bunlar kolay. Şunları da yakalayayım. Beğenirseniz devam etmeye çalışırım. Güzel bir oyun. Kendinize çok iyi bakın. Bitiriyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşçakalın. Bay bay.